Arkadaşlar, Matematik Sevdası kanalıma hoş geldiniz. Sizler için çok önemli olan bu süreçte TYT ve AYT konu anlatım videolarım ile sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Şimdiden herkese başarılar diliyorum. Fonksiyonlar konusuyla başlıyoruz. Arkadaşlar, genellikle anne ve çocuk örneği üzerinden bunu anlatıyoruz. Anne, tabii ki ters yazdık bunu. Çocuk, anne. Şimdi arkadaşlar, burada da föyümüzde de öğrenciler ve kan grupları üzerinden anlatılmış. Denmiş ki öğrenciler ile kan gruplarını eşlediğimiz bir eşlemede, bir bağıntıda bütün öğrencilerin muhakkak bir kan grubunun olması lazım. Ama bazı kan gruplarına sahip olmayan öğrenciler de olabilir. Dolayısıyla bizim ilk kümemizde, buna biz tanım kümesi diyeceğiz. Tanım kümemizde hiçbir eleman boşta kalmayacak. İkinci olarak bir eleman iki eleman ile eşleşmeyecek. Veya şurada şu örnekle söyleyelim. Her çocuğun muhakkak bir annesi olacak. İki çocuğun bir annesi de olabilir. Ama bazı bayanların çocukları olmayabilir. Devam ediyoruz. Arkadaşlar, tanım matematikte çok önemlidir. A ve B boş kümeden farklı iki küme olmak üzere A kümesinin her bir elemanını B kümesinin yalnız ve yalnız bir elemanına eşleyen ilişkiye A'dan B'ye bir fonksiyon denir. A kümemiz var. B kümemiz var. Bir fonksiyonumuz var arkadaşlar. A kümesinin her elemanını, burada eşlenmemiş eleman kalmayacak. Yalnız bir eleman ile eşleyen bağıntıya fonksiyon diyoruz. Bu tanıma göre bir sınıftaki öğrencileri kan gruplarına eşleyen bir önceki sayfadaki verilen ilişkide bir fonksiyon olur. Arkadaşlar, bir okuldaki öğrencileri okul numaraları ile eşleyen ilişkiye fonksiyon diyebilir miyiz? Tabii ki deriz. Bütün öğrencilerin numaraları vardır ve bir tanedir. Devam edelim. Bir iş yerinde çalışan kişileri yaşlarına göre eşleyen ilişki. Evet, bütün çalışanların bir yaşı vardır. Ama mesela 30 yaşına sahip hiçbir işçi olmayabilir. Buraya işçiler, çalışanlar, buraya da yaş dersek. Dolayısıyla bütün çalışanların bir yaşı muhakkak olacak. Bazı çalışanlar aynı yaşta olabilir. Buna da bir fonksiyon diyebiliriz. Bir okuldaki öğretmenleri askerlik yaptığı illere göre eşleyen. Arkadaşlar, okulumuzun öğretmenleri dersek eğer, burada askerlik yapmayan öğretmenler eşleşmeyeceği için tanım kümesinde eşlenmemiş eleman olur. Dolayısıyla bu fonksiyon belirtmez.
Fonksiyonun tanım, değer ve görüntü kümesi. Arkadaşlar bu konu çok önemli. Bakın burada benim fonksiyonum A kümesinden B kümesine eğer bir bağıntı şeklinde tanımlanmış ise A kümesine arkadaşlar tanım kümesi diyoruz. Yani benim fonksiyonum A kümesindeki elemanları B'ye götürecek. A kümesine tanım kümesi dedik. A, B, C, D. Peki B kümesinin tamamına ne diyoruz arkadaşlar? Değer kümesi diyoruz. Burada arkadaşlar bakın A, B, C, D gördüğünüz gibi burada sadece P, R, S elemanları ile eşleşmiş. T ve U ile eşleşmemiş. İşte bu eşleşen elemanların olduğu kümeye de görüntü kümesi diyeceğiz arkadaşlar. Görüntü kümesi. Görüntü kümesi arkadaşlar değerler kümesinin bir alt kümesidir. Eşit olabilir mi? Tabii ki de eşit olabilir. Ona da örten fonksiyon diyeceğiz. Burada arkadaşlar A'nın R'ye gitmesi demek FA eşittir R demek. B'nin P'ye gitmesi demek FB eşittir P demek. Bu şekilde yazabiliriz. Tanım kümesinde açıkta eleman kalamaz ve her bir eleman yalnız ve yalnız bir eleman ile eşleşebilir. Arkadaşlar bu fonksiyon belirtme şartıdır. Çok önemli olduğu için yıldızımızı koyalım. Devam edelim. Bunlardan hangileri fonksiyon arkadaşlar? Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5 hepsi eşleşmiş. Evet, açıkta eleman kalmamış. Her biri farklı eleman ile mi eşleşmiş? Evet. Bu fonksiyon. İkinci olarak B'de arkadaşlar bakalım. A elemanı birden fazla elemanla eşleştiği için fonksiyon belirtmez. Burada da 3 açıkta kaldığı için fonksiyon belirtmeyecektir. Devam edelim. Arkadaşlar bu soruları şöyle yazarsanız daha iyi anlayabilirsiniz. K, L, M, N, P, bir de ne var? R var. Şimdi bu soruda birinci bağıntımız bakalım fonksiyon mu? 1 K'ya, 2 M'ye, 3 de N'ye gitmiş. Evet, tanım kümesinde boş eleman kalmamış. Her eleman farklı bir yere gittiği için nedir? Fonksiyondur. Hızlı geçelim arkadaşlar. Beta 2 fonksiyon mudur? Hayır. 1, 2 elemana gittiği için fonksiyon değildir. Beta 3 fonksiyon mudur? Evet. Bunu arkadaşlar sabit fonksiyon diyeceğiz. 1, 2, 3 hepsi aynı elemana gidebilir. Yani bu üçünün de annesi aynı kişi olabilir. Bu da fonksiyondur. Dördüncüsünde arkadaşlar hem 3 yok hem 2 farklı elemanlara gitmiş. Beşincisinde de 1 yok. Dolayısıyla 1 ve 3 fonksiyon belirtir.
Devam edelim arkadaşlar. Bakın burada birinci ifade fonksiyon belirtir mi? Hemen tanım kümemizi ve değerler kümemizi yazalım. Arkadaşlar şimdi tanım kümemde mesela 4 versem 4 artı 1 5, 5 bölü 2. 5 bölü 2 arkadaşlar değerler kümesi neden oluşuyor? Tam sayılardan. 5 bölü 2 diye bir tam sayı var mı? Yok. O zaman 4 sayısı hiçbir şeyle eşleşmediği için tanım kümesinde eşlenmemiş eleman var. Fonksiyon belirtmez. Bu soruda arkadaşlar tanımsız yapan bir değer olmadığı için x yerine hangi tam sayıyı verirsek verelim, sonuç her zaman bir reel sayı çıkacağı için fonksiyon belirtir. Bu soruda z yerine hangi tam sayıyı yazarsak yazalım her zaman için bir reel sayı elde edeceğimiz için fonksiyon belirtir. Son soruda arkadaşlar bakın tanım kümemiz tam sayılardan oluşuyor. Z. Değerler kümemiz de doğal sayılardan oluşuyor. N doğal sayı. Şimdi burada 3x artı 1. Arkadaşlar 3x artı 1 mesela tanım kümemizde eksi 1, eksi 2, eksi 3 gibi sayılar düşünelim. Tam sayılar olduğu için bunları alabiliriz. Eksi 1'i koyduğumuz zaman yerine 3 çarpı eksi 1 artı 1 eksi 2'ye eşittir. Peki değerler kümesinde doğal sayılardan oluşan değerler kümesinde eksi 2 var mıdır? Yoktur. Dolayısıyla tanım kümemizdeki eksi 1 eşleşmediği için ne diyeceğiz? Fonksiyon değildir diyeceğiz. Devam edelim arkadaşlar. Bakın birinci ifade her x değeri için fonksiyonun bir değere eşlendiğini görüyoruz. Bu bir fonksiyondur. İkincisinde gördüğünüz gibi her x için bir y var. Her x için bir y var. Burada fonksiyondur. Ama burada bakın 0 ile 1 arasındaki x'ler nedir? Eşleşmediği için tanım kümesinde boş eleman kaldığı için fonksiyon değildir. Burada da mesela şu noktada arkadaşlar bizim ifademiz burası diyelim eksi 1 olsun. Eksi 1 hem A'ya hem B'ye gidiyor. Bunu Venn şemasıyla gösterdiğimiz zaman A'ya ve B'ye gidemeyeceği için nedir? Fonksiyon değildir. Arkadaşlar analitik düzlemde x eksenini biz tanım kümesi, y ekseninde ne yapıyoruz? Değer kümesi olarak alıyoruz. Devam. Fonksiyon sayısı. A ve B sonlu kümeler olmak üzere A'dan B'ye tanımlanabilecek fonksiyon sayısı SB yani B'nin eleman sayısı üzeri A'nın eleman sayısıdır. Arkadaşlar ispatını hemen yapalım. A'nın eleman sayısı M olsun. B'nin eleman sayısı da N olsun. Şimdi burada arkadaşlar A 1, 2 M elemanlı, B de 1, 2, n elemanlı. Arkadaşlar bakın 1 n tane elemanın hepsiyle eşleşebilir. Dolayısıyla n durum var. 2, 2 de aynı şekilde eşleşebilir. 3 de aynı şekilde eşleşebilir. M de aynı şekilde eşleşebilir. Dolayısıyla m tane n'in çarpımı nedir? N üzeri m'dir. Yani değer kümesi üzeri tanım kümesi şeklinde formülize edebiliriz. A'dan B'ye tanımlanabilecek fonksiyon sayısı nedir arkadaşlar? 3 üzeri 4'ten 81. Bakalım arkadaşlar, fonksiyonların değerini bulmaya geldik. Arkadaşlar f3 dediğimiz x yerine 3 yazdığımız zaman 2 çarpı 3 eksi 5'ten 1. F1 bölü 2 x yerine 1 bölü 2 yazdığımız zaman ne gelecektir arkadaşlar? Eksi 4. Fx artı 1. Arkadaşlar bakın x yerine bu sefer x artı 1 yazacağız. 2 tane x artı 1 eksi 5. 2x artı 2 eksi 5'ten 2x eksi 3 gelecektir. X bölü 2 yazdığımız zaman da x yerine sonuç ne olacaktır? 2'ler sadeleşecek. X eksi 5 gelecektir. Bir f fonksiyonu her bir pozitif tam sayıyı kendisinin 5 katının 3 eksiğine götürüyor. Fonksiyonu bulunuz diyor. Arkadaşlar bir kere tanım kümesi ve değer kümesi önemli. Her bir pozitif tam sayıyı dediği için z artıdan nereye gidecek? Reel sayılara gidecek. Fonksiyonum ne arkadaşlar? Benim fx fonksiyonum 5 katının 3 eksiği dediği için 5x eksi 3. Evet arkadaşlar, bu şekilde liste yöntemiyle verildiği zaman biz şunu bileceğiz ki x yerine 1 yazdığımız zaman f1 3'e eşit olacak. F1 eşittir 3. 2 yazdığımız zaman f2 eşittir 4. Aslında bu x, y şeklindedir. Y dediğimiz ifade bizim nedir? Fx'tir. F3 eşittir 2 şeklinde. F4 de yazalım bu kadar yazmışken 3. Yerine yazalım arkadaşlar. F1 3, F3 2, F4 3. İşlem önceliğine dikkat edelim. 6 3 daha 9 yapacaktır. Devam edelim. Arkadaşlar bakın burada x yerine eksi 1 koymamızı istemiyor bizden. Fonksiyonumuzun içinin eksi 1 olmasını istiyor. Burası nasıl eksi 1 olabilir? Bakalım. X eksi 3 eksi 1 eşit olması için x'in 2 olması lazım. X yerine 2 verdiğimiz zaman arkadaşlar f eksi 1 eşittir 2 çarpı 2 artı 3'ten 7 yapacaktır.
Arkadaşlar ÖSYM sorusu 2010 yılında sorulmuş. F'in içinde 3 isteniyor. Yani 3'ün görüntüsü. Ben x eksi 1 bölü x artı 1'in 3 eşit olmasını istiyorum. X eksi 1 eşittir 3x artı 3. Eksi 4 eşittir 2x'ten x yerine eksi 2 yazarsam f3'ü bulurum. Hemen yazalım. F3 x yerine eksi x eşittir eksi 2 için. Evet. Eksi 2 yazalım arkadaşlar. Eksi 2'nin karesi eksi eksi 2 artı 2. 4 artı 2 artı 2'den cevabımız 8 olacaktır. Arkadaşlar burada da F81'i soruyor. Bir formül vermiş bana. F3'ü de vermiş. F9'u bulalım arkadaşlar. Biz F9 demek F3 çarpı 3 demektir. Formülden de bu F3 çarpı F3 olduğu biliniyor. Buralar 2 ise F9 ne çıkar arkadaşlar? 4 çıkar. F81 demek F9 çarpı 9. O da F9 çarpı F9 demektir. F9'u 4 bulmuştuk. Yerine yazdığımız zaman F81'i 16 buluruz. Gelelim arkadaşlar görüntü kümesi. Bakın A kümemizde eksi 2 var, 0 var. Bir de ne var arkadaşlar? 3 var. Bunların tek tek fonksiyon altındaki görüntülerine bakacağız. F eksi 2, eksi 2'nin karesi eksi 3'ten 1, F 0, 0'ın karesi eksi 3'ten eksi 3, F 3, 3'ün karesi eksi 3'ten 6. Dolayısıyla görüntü kümesi arkadaşlar F A diye gösterilir. 1, eksi 3, 6 olarak bulunacaktır. Devam edelim. Arkadaşlar buraya çok iyi dikkat edin. Biraz önce tanım kümemiz sadece eksi 2, 0 ve 3'ten oluşan 3 elemanlı bir kümeydi. Burada bir aralık. Dolayısıyla benim aslında tanım kümemde diyor ki x'ler köşeli parantez olduğu için eksi 1 ile 4 arasında değişiyor ise fx yani 3x eksi 1 hangi aralıktadır diye soruyor. Ben bunu arkadaşlar x'i 3x eksi 1'e benzeteceğim. Ne yaparım önce? Her tarafı 3 ile çarparım. Eksi 3 12. Şimdi her taraftan 1 çıkaralım arkadaşlar. Eksi 4 3x eksi 1. 1 çıkardığımız zaman 11. Dolayısıyla görüntü kümesi arkadaşlar nedir? F şöyle gösterelim isterseniz. Nedir? Eksi 4 ile 11 olacaktır.
Devam edelim arkadaşlar. Şimdi bu sefer de tersten sormuş arkadaşlar. Tanım kümesinin elemanlarını soruyor bana. Benim elimde görüntü kümemin elemanları var. Eksi 9'a, 7'ye ve 26'ya gitmiş. Hangi elemanlar gitsin arkadaşlar? A, B, C. A eksi 9'a, B 7'ye, C de 26'ya gitsin. Yani FA dediğimiz A küp eksi 1 eşittir eksi 9. A küp eşittir eksi 8'den A eşittir eksi 2. Aynı işlemleri B'de yaparsak arkadaşlar B küp eksi 1 eşittir 7'den B eşittir 2. C'de yaparsak arkadaşlar C'yi de ne buluruz? 3 buluruz. Dolayısıyla A kümesi nedir? Eksi 2, 2 ve 3'ten oluşan bir kümedir. Yine arkadaşlar bu sefer bana görüntü kümesinin aralık olarak vermiş. Yani bu şu demektir. 2x eksi 1 köşeli parantez olduğu için eşitlik var. Eksi 3 ile 11 arasında. Benim neyi bulmam lazım arkadaşlar? X'in hangi aralıkta olduğunu bulmam lazım. A kümesi o çünkü. Her tarafa 1 ekleyelim. Eksi 2 ile 2x 12 arasında. Her tarafı 2'ye bölelim arkadaşlar. Eksi 1 ile 6 arasında. Dolayısıyla A kümesi görüntü kümesi aralık belirttiği için A kümesi de bir aralık belirtecektir. Eksi 1'e 6 aralığındadır. Devam edelim. Şimdi burada makineye arkadaşlar birbirinden farklı iki sayının çıktılar toplamı 46'ymış. Makineye giren iki sayı. A ve B olsun o sayılar. FA eşittir 3A artı 8. FB eşittir 3B artı 8. Topladığımız zaman 3 tane A artı B parantezi kapatalım. 16 eşittir 46'dan A artı B'nin 10 olduğunu buluruz. Arkadaşlar birbirinden farklı demeseydi ikisini de 5 seçecektik. Birbirinden farklı dediği için birini 4, birini 6 seçtiğim zaman 4 çarpı 6'dan 24 en çok olabileceği değerdir. Çünkü toplamları sabit olan iki sayının çarpımının en büyük değeri bu sayılar birbirine en yakınken bulunur. Devam edelim arkadaşlar. Bakın bir taksimetre açılış ücreti 3 TL. Gidilen her 100 metre için 30 kuruş. Arkadaşlar bana kilometre cinsinden sorduğu için 100 metrede 30 kuruş eğer ücret ödeniyorsa onunla çarpalım. 1000 metrede 300 kuruş yani 3 TL ödeme yapılacaktır. 1000 metre dediğimiz 1 kilometredir değil mi arkadaşlar?
Şimdi bana formülünü soruyor. Benim fonksiyonum şöyle oluşacaktır. Taksiye bindiğim anda 3 lira direkt açılış ücreti. Sonra 1 kilometrede 3 TL ödeyeceğim. X kilometrede 3x, yani 1 kilometrede 3 TL ödenirse x kilometrede ne kadar ödenir? 3x ödenir. Dolayısıyla fonksiyonum nedir? 3x artı 3'tür. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi burada da A'dan B'ye bir fonksiyon tanımlanıyor. Şartı mutlak değer x fx'ten küçük olmak şartıyla. Şimdi arkadaşlar A'nın elemanlarını tek tek bakalım. Eksi 2'nin mutlak değeri nedir? 2. Peki fx şöyle gösterirsek eksi 2, eksi 1, 2, 3, 0, 1, 3, 5. Burada benim fonksiyonum eksi 2'yi şu şarta göre nereye götürebilir arkadaşlar? 0'a götüremez. 1'e götüremez. 3'e götürebilir. 5'e götürebilir. Çünkü f eksi 2 eğer 3 ise eksi 2'nin, özür dilerim arkadaşlar. F eksi 2 eşittir 3 ise eksi 2'nin mutlak değeri nedir? F eksi 2'den küçük olmuş olur. Dolayısıyla eksi 2'yi arkadaşlar tek tek yazmayacağım. 2'ye. Eksi 1'i arkadaşlar, eksi 1'i eşitlik olduğu için 1'e götürebilir, 3'e götürebilir, 5'e götürebilir. 3 durum. 2'yi yine mutlak değeri olduğu için 2'ye, 3'ü de arkadaşlar 3'e ve 5'e götürebilir. Dolayısıyla 3'e ve 5'e götürebilir. 2 durum. Bunları çarptığımız zaman 24 bulunacaktır. Örnek 20. Bir n doğal sayısı fn n doğal sayısından büyük, birbirinden farklı en küçük iki asal sayının toplamı şeklinde tanımlanıyor. Mesela f0 nedir arkadaşlar? Sıfırdan büyük, birbirinden farklı en küçük iki asal sayının toplamı. Yani 2 artı 3'ten 5. F1 de aynı şekilde 2 artı 3'ten 5. F2 artık 3 ile 3'ten büyük asal sayı nedir? 5, 8. F3 nedir? Artık 5 ile 7'yi kullanacağım. 12. F4'te 5 ile 7'nin toplamı 12. F5 nedir arkadaşlar? F5 7 ve 7'den büyük arkadaşlar 11 var. 11'in toplamı 18. Dolayısıyla Biz buraya F6'yı da yazabiliriz. F6 da 6'dan büyük 7 ve 11 vardır yine. 18 olacaktır. 7 tane durum var burada. Cevabımız 7. Peki F7 neden olmuyor arkadaşlar? F7'yi yazdığım zaman 7'den büyük kaç var? 11 var. 13 var. Toplamı 18'den büyük çıktığı için artık 7'den fazlasını alamam. Dolayısıyla cevap nedir? 7 farklı durum vardır. Arkadaşlar ikinci dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.